Evet, Cumhurbaşkanı Aliyev aynı zamanda istikamet Şuşa dedi. Evet, Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev konuşmasında Şuşa'nın işgalden kurtarılacağı mesajını da bu şekilde verdi. Peki Şuşa neden önemli sayın seyirciler? 28 yıldır işgal altında bulunan Şuşa, Azerbaycan Türkleri için sadece bir şehir değil, çok sayıda aydının yetiştiği, kültür mabedi olarak kabul edilen kadim bir Türk kenti.
Necə ki ermənilər bizim qədim torpağımızda indi gəliblər yaşamağa, işləməyə. İndi baxım görüm kim gələcək Şuşaya məskunlaşmağa.
ALIYEV istikamet Şuşa dedi. Operasyonların oraya yöneleceğinin sinyalini verdi. Kadim şehrin işgalden kurtarılacağı mesajını duyurdu. Şuşa asırlar boyu Azerbaycan'ın siyasi ve kültür merkezlerinden biriydi. Sayısız şair, müzisyen, bilim insanı yetiştirdi. Bunlardan birisi Azerbaycan'ın Milli Marşı'nın bestecisi, Doğu'nun ilk opera bestecisi Üzeyir Hacıbeyov'du.
Bu günlərdə akademiya tərəfindən nəşr edilən mənim əsərim. Bu əsər Azərbaycan musiqisinin.
İşgal edilen Şuşa, Azerbaycan'ın müzik beşiği, Kafkasların sanat mabedi olarak adlandırılıyordu. Azerbaycan mimarisinin de kalbi burada atıyordu. Bir açık hava müzesi olan kent 1977'de tarihi ve mimari koruma alanı ilan edildi. Azerbaycan'ın gözbebeği Şuşa, 8 Mayıs 1992 yılında Ermeniler tarafından işgal edildi. İşgal sırasında 195 şehit verildi. 20 binden fazla Azerbaycanlı vatan toprağını terk etmek zorunda kaldı. Şehirde Azerbaycan'a ait yüzlerce eser tahrip edildi.
İlham Aliyev Karabağ operasyonuyla ilgili konuşurken Şuşa işgalden azat edilmeden bu operasyon yarım kalır demişti. Şuşa'nın işgalden kurtarılması bence ordumuzun esas hedeflerinden birisidir.
Ermenistan'ın Şuşa'yı işgalinden bu yana 28 yıl geçti. Azerbaycanlılar şimdi tarihlerinin ayrılmaz parçası Şuşa'nın işgalden kurtarılacağı günü bekliyor.